Merhaba, Morgan Stanley'nin raporundan başlayalım. Öncelikle dünyadaki gelişmelerin çoğunda aslında benim size ifade ettiğim gerçeklerle uyumlu çok fazla açıklama geliyor. Öncelikle Morgan Stanley'nin DXY'de 91 beklentisini gelecek seneye kadar bu tarihlere kadar, gelecek sene bu tarihlere kadar beklentisi içerisinde olduğunu düşünürsek doların değer kaybını onlar da bekliyorlar. Bir diğer tarafa baktığımızda tahvil krizinde bu sefer JP Morgan bekliyor. Yani aslında piyasalarda benim size anlattığım durumların çoğunu Amerikan piyasalarında bekleyen yatırımcılar ve kurumlar var. Bu analizleri size ben zaten daha öncesinde anlatmış oluyorum. Peki piyasalara nasıl etkisi olacak? Euro tarafına nasıl etkisi olacak? Şimdi Euro tarafını seneye kadar en azından onların beklentisinden anlatalım. 1.25-1.30 aralığında beklediklerini düşünebiliriz. Euro'nun yükselişinin devamını bekleyelim. Zaten Euro'nun yükseleceğini bekliyoruz. Diğer tarafa gelirsek bundan başka ne olabilir kısmında. Tabii dolar çok fazla hareketi yukarı sağlayamayacağı için Merkez Bankası'nın eli rahatlayacaktır. Hatta bizim ekonomi tarafına baktığımızda da ekonominin de elini rahatlatacaktır. Çünkü biz dolarla alıp euro ile satan bir ülkeyiz. Bu da bizim avantajımızı artıracaktır ülke olarak. Yani aslında hükümetin işini kolaylaştıracak. Hiç iş yapmadan enflasyonu düşürmeye çalıştıkları bir ortamda olduklarını düşünürsek tam onlar için güzel bir hikaye olacak. Yani hiç iş yapmadan aslında ekonomiyi güzel gösterebilecekleri bir döneme doğru evriliyoruz. Bu da hem Mehmet Şimşek tarafına hem ekonomi tarafına bakan durumlarda bize şunu ifade edecek. Yine aslında hazıra konacaklar olarak düşünmek lazım. Peki dolar TL 40'ı aşacak mı? Bence burada dolar TL tarafını biraz es geçelim. Çünkü Euro'dan bahsedelim. Euro hangi fiyatları görebilir? Yıl sonunda nerelerde olabilir? 50'lerin üzerine atabilecek mi? Ben atacağını düşünüyorum. Yani Euro'nun şu anki fiyatına baktığımızda dolar çok büyük hareketler yapmasa bile Euro'nun 50'nin üzerinde olma beklentisini koruduğumu ifade edeyim. Hatta 50-52 aralığında bir aralıkta olur diye düşünüyorum. Eğer çok büyük bir aksilik ya da kriz çıkmazsa bu fiyatlarda olur. Ama piyasaları şöyle okumak lazım. Şu anki siyasi gerginliğe rağmen doların burada kalabilmesi büyük bir mucize. Bu siyasi gerginliğe rağmen tutabilmelerinin tek sebebi de faizin yüksek olması. Yani faiz inerse ve siyasi gerginliği devam ettirebilirlerse tabii ki dolar artar ama faiz inmeye başladığında siyasi gerginliği sürdüremezler. Çünkü o zaman da doları tutamazlar.